Otur oraya götür. Kenara dön. Dön böyle. Heh.
Biraz acele edelim.
Biraz Oturun buraya. Yok. Tamam, ben öyle
Yere değen şeyi sevmiyorum.
Beni ilgilendirir.
Beni ilgilendirmiyor. Bana değmesin sadece.
Bilmiyorum.
Sen kimsin kardeşim? Özelliğin ne?
Rahatsız mı oluyorsun?
Bilmiyorum.
Özelliğin ne senin?
Dayı şurada dur ya.
Yere değen değmesin istiyorum.
Dursana bir de. Şu sağdaki durakta dursana be abi.
Dur şunu indirin ya.
Dur burada, dur burada.
Terbiyesize bak.
Teyze sen in aşağı.
Niye iniyormuşsun?
İn aşağı.
İniyorsun.
Neden iniyormuşsun?
İn aşağı sen teyze.
İniyorsun saygısız,
Seni bilmiyorum.
Hadi in aşağı.
ahlaksız.
Ne alaka?
İn aşağı. Aç abi kapıyı.
Ne? Kime ne söylüyorsun?
Aç abi kapıyı.
Kimseye bir şey demiyorum.
Ne?
Açar
Yere değen
Örtünü
mısın abi?
değmesin istiyorum.
bayanına saat terbiyesizlik yapıyorsun.
Aç. Teyze aşağı iner misin?
İn aşağı.
İnmiyorum.
İn aşağı.
İnmiyorum.
Nalet herif.
Aşağı in.
Konuşma.
Aşağı in.
İneceğim, durakta ineceğim.
O zaman özür dile.
Bu naletlerin yüzünden bu Türkiye mahvoluyor.
Özür dile.
Ben kötü bir şey demedim.
Özür dile.
Özür dilerim.
Saygı duyacaksın o zaman.
Neye saygı duyacağım? Bana neye?
Tabii saygı duyacaksın.
İnsanlara o kadar tiksiniyorsan otobüse binme.
Ahlaksız.
Taksiye bin git.
Özel taksiye bin. Ahlaksız. Çıplak olunca sesini çıkmıyor.
Kapalı değil mi?
Ya ne boşuna ya?
Ben açığında kapalısında değilim. Beni ilgilendirmez. Ben sadece, sadece rahat ya.
Ya kapat çeneni! Kapat çeneni! Boğarım vallahi o karı yüzünden.